Son videomuzda 1700 VP çekiliş yapmıştık. Bu videomuzda da olacak ve katılmak için yapmanız gerekenler aynı. Like atıyorsunuz, kanala abone olup tüm bildirimleri açıyorsunuz ve bir tane yorum bırakarak katılabilirsiniz. Herkese selamlar. Bugün dünyanın en iyi chamberlarından birisi olan ve Valorant oynayan herkesin tanıdığı Horcus'la birlikteyiz. Kendisini davet ettik ve bizi kırmadı ve ben de sizler için olabildiğince eğlenceli ve güzel video yapmaya çalışıyorum ki umarım bunu başarırız. Hepiniz hoş geldiniz.
That works.
One enemy remaining.
That's a good spot.
Spike planted.
We Turks love you, HORCUS. Hey, seni seviyorum Turkey guys.
Let's dance.
<laughs> I love you.
Bakalım. Burada ilk kill'i aldı, ikinciyi düşürdü. Geldikleri sayıda tutturduğu için. Eno da denedi. Çok güzel. Brimstone'u düşürüyor. Bu round kolay olacak gibi.
I really am fantastic.
Oyunumuz başladı. Bakalım HORCUS neler yapacak, kazanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Dünyanın en iyi chamber dedikleri HORCUS 5 bronza karşı neler yapacak?
Yep, it's it.
Birazcık avantajları var. Birkaç trap kullanabilir. Birden fazla trap kullanabilir. Ve
Opim
Adam kesin buradan gelecek. Kesin base'den gelecek.
ultisi var mı şu an? Var değil mi?
Away with you. That's a good spot.
City'den bir Reyna da deneyecek. Reyna'yı düşürürse artık burada sadece çok rahatlıkla oynar diye düşünüyorum. Bombayı kuruyor şu anda. Bronzlar 4 kişi kalmışlar. Aslında çok avantajlılar halen daha. Burada bir açık verdi Reyna. Yakını çeklemek için bir trap attı. Ardından operatör yine Neon'u düşürebilir. Neon'u düşürmeyi başardı. Çok güzel. Güzel bir teleport geldi. Yusuf burada bekleyecek mi bunu? Yusuf bunu bekledi. Buna tepki verdi daha doğrusu ama vuramadı. 5 yana kadar düştü. Sona kalan bir Brimstone var. Bakalım Brimstone'u da düşürerek roundu kazanabilecek mi? Dünyanın en iyi Chamber'ı dedikleri HORCUS. Aa!
Ha ha, eksiklere bakıyor.
Helal lan.
Oh, nice shot.
Evet, bunu beklemiyordu. Muhtemelen main'de olur diye düşündü. Ama Brimstone iyi oynadı. Tebrik ediyoruz. Bronzları da tebrik etmek lazım abi. Hakkını vermek lazım. İlk roundumuzu bronzlar kazanmayı başarıyorlar abi. Defansta başladı bu arada, onu söyleyeceğim. Defansta başlamak gerçekten çok daha zor. Çünkü adamlar gelip bomba kuruyorlar ve sen hepsini düşürerek bombayı çözmen gerekiyor. Çok sınırlı bir süren oluyor. Defansta başlamak onun için çok daha zor. Ama ikinci yarı maçı çevirme ihtimali daha yüksek olacak. Çünkü atak kısmında HORCUS potansiyel olarak maçı kazanmaya çok daha yakın olacak.
Geldikleri sayıda tutturduğu için şu an avantajlı. Brimstone'u düşürüyor. Bu round kolay olacak gibi. Bir Sage var. Onu da düşürerek iki roundu eşitlemeyi başarıyor. Çok güzel. Çok güzel. Bu şekilde devam ediyoruz.
We Turks love you, HORCUS. Hey, seni seviyorum Turkey guys.
Let's dance.
<laughs> I love you.
Şimdi 3. rounddayız. 3. round güzel bir kill'le başladık. Ardından
Oh, nice shot. Okay.
Antera direkt Spectre ile düşürmeye başardı. Güzel bait dediler. 5 kişi aynı anda koşup biri aim bozdu, diğeri de düşürdü. İkili güzel çıkarmıştı. Devamı gelse çok tatlı olurdu.
Oh.
Bronzlar zorlayacaklar. Özellikle şu an atak kısmında bronzlar çok zorlayacaklar. HORCUS hata geçtiğinde ise HORCUS zorlayacak. Maç sonucu ne olur çok merak ediyorum. Siz de tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Abi çok karizmasın.
Aesthetic surgery.
That's it.
Bakalım. Bronzlar şu an zıplaya zıplaya koşuyorlar. Bu da bir taktik.
Oğlum ilk beni vurdu ya yine. Öf. Ne oluyor lan? Pompalı da öldü.
Oha, vuramadım.
That's not ready. Away! There they are.
One enemy remaining.
Bu. Şimdi sona Brimstone kaldı. Vallahi Horcus'un yavuklusu, belalısı.
A gift.
Yerde bak, vandal var.
O Vandal falan almaya çalışma kanka.
Zıplaya zıplaya alabilir misin? Önünde attı. Lan yerde.
Lan oğlum ya.
Piklerse ölür abi ya. Haydi. 2-2'lik bir skor var. Çok güzel. Maç skorunu eşitlemiş olduk. Maçı kaybeder mi, kazanır mı? Skor tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Benim fikrimce bir 13-11'lik bir skor gibi beklentim var. Horcus'un kazanabileceğini düşünüyorum. Şimdi 5. round ve burada beklediği side'ın tersine geldiler ve bombayı kurmak için hala bir 15 saniye beklemeleri lazım bronzların. O esnada sona kalan bir kişi kaldı ve
Spike B'de düştü.
Lan oğlum yapma lan.
Geri dönecektim.
Son oyun.
Geri dönecektim, vurdu direkt.
çok rahat oldu bu round. Bronzlar biraz yavaş yavaş taktik geliştirmeye başlayabilirler diye düşünüyorum.
Lan oğlum gözükmedi ya.
Ve burada HORCUS 5. kill de alarak 3. roundu kazanmayı başarıyor. Arkadaşlar çok kısa bölüyorum ama 3475 Valorant puanı kazanmak ister misiniz? Bir de hepiniz, yani bu çekiliş değil. Yapacağınız bir şey var. Bunu yaparak bu ödülü alabiliyorsunuz. Sadece GTA 5'iniz varsa gelip bizim sunucuya katılıyorsunuz. Katılır katılmaz 475 Valorant puan alıyorsunuz. Sadece 3 level olmanız lazım. 10 level olduğunuzda ilaveten 1000 VP ve 20 level olduğunuzda ilaveten 2000 VP alıyorsunuz ki bu ödülleri almak hiç de zor değil. Ayrıyetten oyun oynuyorsunuz, eğleniyorsunuz ki oyun da çok eğlenceli. Bizimle birlikte canlı yayın videoları çıkıyorsunuz.
Etkinliklere katılıyorsunuz ve bir taraftan ödüller kazanıyorsunuz. Açıklamadaki linkten veya yukarıdaki karttan tıklayarak gelip katılabilirsiniz. Bunu yapması gerçekten kolay. Ne kadar GTA oynayan varsa hepinizi bekliyorum.
Uh-oh. <laughs> Ne?
HORCUS A site başlamıştı. Bronzlar da midden rushladılar. Çok sıkışabilir şu an. Evet, sıkışıyor. Bir de Spectre oynuyor Lyrox. Bu çok daha zor oluyor bu arada. Vandal oynasa bu kadar koşarak tarayamayacağı için Lyrox'un yaptığı da çok mantıklı. Skor 3-3'e eşitlendi. Bronzlar da istiyor maçı. Bronzlar da harbiden maçı kazanmak istiyorlar. Belli.
Do better.
Gelin main'e gelin ya. Main'e gelin.
Ben burada bekliyorum abi.
Neon çok sıkıntı. Spectre'la koşa koşa tarıyor çocuk. 20 cana kadar düştü. Bu round'u alabilir mi? İhtimal var. Bronzlar şu an bir saniye sonra bombayı kuracaklar.
1 HP already.
Spike planted.
Yani bir vuruşa gider. Bir body'ye gidiyor. 137.
Nah.
Thrifty.
<laughs>
Abi ISO'nun oynadığı, ISO'nun yaptığı da mantıklıydı. CT oynamak çok mantıklıydı ve skor 4-3'e geldi. Bronzlar çok hızlı B'ye girdiler.
Kanka Spike'da olan tutsun aga.
Mid'de geçecek. Aa orada yine. Yine orada.
CT'ye rushlıyorlar. Burada Sage rushladığına pişman oldu. Ardından bir Brimstone var. Brimstone burada fake atıyor. Bombayı kurmak için 10 saniye beklemesi gerekecek burada bronzların ve sonrasında kurabilirler. Bakalım o 10 saniye içerisinde neler olacak. Reyna'yı düşürdü. ISO'yu düşürdü. Neon az daha yakalıyordu. Sona vallahi iki belalı Brimstone ve Neon var. Onu düşürdü. Brimstone kaldı. Brimstone çok tehlikeli bence. Şu an yeri de çok iyi. Elindeki silah da çok iyi. Bakalım timing yakalayıp düşürebilecek mi HORCUS'u?
Trap destroyed.
30 seconds left.
Did you enjoy the show?
Ve burada daha hiç Chamber'ı görmeden düşüyor. 4-4'lük bir skor. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Çok çekişmeli bir maç dönüyor gerçekten. İkinci yarıyı çok merak ediyorum dediğim gibi. HORCUS da B'de başlamıyor. Kaç round A'da başlıyor ve bu tahmini en sonunda tutacaktır zaten. CT çok yakın alması çok riskli ama teleportu var zaten. O yüzden sıkıntı olmaz. Oy, çok güzel 3 kill geldi ardından.
That's three.
ISO ile Sage backside'ı almışlar. Timing yakalayabilirler bu arada. Chamber ıskaladı. Bir fırsat olabilir şu an. Bir ıska daha geldi. Bu büyük bir fırsat gerçekten. CT'ye geçemediler çünkü burada bir trap var.
One enemy remaining.
That's a good spot.
İso'yu da muhtemelen şu an yakalayacak. Ve İso'yu da Şerifiyle düşürerek skoru 5-4'e getirdi. Çok güzel bu arada. Defans için mükemmel bir skorla devam ediyor şu an.
So dead.
Spike down A.
A gift.
2 kill ile başladı bile. Ardından bakalım neler olacak burada. Sona kalan bir Reyna var. Reyna'nın da canı az. O da bir karbon yemiş. Ve burada 6. roundu da kazanmayı başarıyor kendi adına ve bu şekilde devam ediyoruz. Hemen şu an bir YouTube izleyicilerime bir sorum var. Kick'tekilere de var. Valorant'ta kaç adet keskin nişancı tüfeği vardır? Yorumlara yazın, doğru cevabı 24 saat sonra sabitleyeceğim. Bak bu soruyu gerçekten hepiniz yanlış biliyorsunuz. Çoğunluk yanlış biliyor. Kaç tane vardır ve hangileridir daha doğrusu? Bunu da yazarsınız artık. Yine B'ye girecekler ama ben bu sefer midden arttan A'ya gelir diye düşündüm bronzlar ama tercih etmediler. Yine B'ye daldılar.
You lose. Away.
Güzel 2 kill'le başladık. Canı yarıya kadar düştü. Ve burada Lyrox Heaven'ı holdluyormuş. Çok zekice bir hareket bu arada. <laughs> Çok zekice bir hareket.
Works.
Thrifty.
Oh shit! Nice shot.
Last round before the switch.
Very good, very good shot.
Spend everything.
Şimdi Chamber B'de başlamış ve bronzlar da B'ye geliyor. Uf, teleport çok. Oğlum bunu ben ilk kez... Aa, bu güzelmiş bu arada. Gerçi ben çok Valorant oynamıyorum. Ananı çok açıkta kalacak. Vuramadı bronzlar lan. 10 canı vardı. Bir mermi atsalar ölecekti. Vuramadılar. 6-5.
Trap destroyed.
One enemy remaining.
Bu roundu kazanırsa çok güzel bir skorla ikinci yarıya girecek ve sona kalan Neon var ama 10 canı kalmış. Çok riskli ve onu da düşürerek 7-5'lik bir skorla ilk yarıyı
That was so close.
Really am fantastic.
tamamlamayı başarıyor. Çok güzel. Çok güzel. Sonraki rounddayız. Bronzların hepsi B'ye toplanmış. A'yı da mid'i de bırakmışlar abi. Bu mantıklı da olabilir, olmayabilir. Göreceğiz şimdi.
30 seconds left.
Too fun!
Çok güzel 2 kill'le başladık. Uf, ne diyorsun? Aa, oğlum oğlum.
Oh shit.
Helal lan.
Kolay de. Nice.
Atak side'ını kazanabilecek mi? 7-6'lık bir skor var. Önde başladık. Ama bu Reyna'yı yakalarsa çok iyi olacak.
Şu an burada yok.
Burada da yok.
Adam
Allah kolumdan vurdu yine ya. Ben de onun kolunu gördüm mü?
yürü yürü yürü.
Yine diğerlerini bekliyor şu an. Birazcık da kapalı oynuyor. Sadece elini görmesi yeterli oldu. Hızlıdan girip bombayı kurabilir. Bombayı kuracak. Diğerleri hızlı bir rotate attılar. Hepsi CT'den geliyor ve şu an bence çok zor olmayacak. Round'u kazanması hiç de zor olmayacak. Aa, o ne oğlum?
Trap destroyed. They found my.
Wow. Nice shot.
Kolay be.
Aha. Neo sen çok iyisin ha.
Sağ ol canım.
Vallahi helal olsun. Neon'u tebrik ediyorum. Bir sonraki rounda skor 7-7'ye geldi. İnanılmaz çekişmeli bir maç dönüyor bu arada. Gerçekten çok çekişmeli bir maç dönüyor. Killini çıkarmayı başardı. Ve A-side şu an bomboş. Teleport atabilir miydi? Atamazdı. Uzaktı galiba teleportuna. Sage'den birazcık hasar yedi. Yok, teleportu şu an var. Bombayı kurdu, geri kaçtı. Şivem kaydı. Sage'i düşürmeyi <laughs> başardı. Abi bu ne oğlum? Sal abi bizi, bırak bizi ya.
Aa yine vurdum.
Nice shot by the Neon again. So good.
Ya adamı globalde gözden düşürecek bu adam. Ne yapıyor bu ya? Harbi helal olsun Neon'a.
Gerekiyor kral. Hak ediyorsun çünkü.
Adam niye B'ye girmiyor ya?
Aha geldi yine beni vurdu. Sage önümdeydi. Sage vurmadı, beni vurdu.
This timing.
Sakin beyler ya.
Ben ne diyeceğim? Oha.
Helal lan.
Bronzlara bir şey oldu valla. Çocuklara harbi bir şey oldu. Bir sonraki rounda bronzlar yavaş yavaş maçı çeviriyorlar.
I'm whiffing everything now. <laughs>
Vamos! Olur öyle, olur öyle arkadaşlar. Olur öyle, yapacak bir şey yok. Reyna iyi oynadı. Skor 7-10'a geldi. Gerçekten zor olmaya başladı olay birazcık. Bakalım. Ben atakta HORCUS'un çok daha fazla iş yapacağını düşünüyordum. Yalan değil. Atakta HORCUS'un kazanacağını düşünüyordum hatta ama HORCUS bir tık zorlanmaya başladı şu an. Ve durmadan A'yı deniyor. Bu da biraz garip. Acaba ters psikoloji yapmaya mı çalışıyor diye düşünmeye başladım. Bir bildiği vardır abi. Adam Radiant. Adam bir bildiği vardır. Bakalım neler olacak.
Es que esto es lo malo de Chamber, que ahora con 50 de vida hacerme 1 para 4 ni de coña, bro.
Şimdi buradan hızlı bir B rotate'i geldi. Yukarıda ISO var. Bakalım. ISO timing atabilecek mi? Ya da Brimstone. Brimstone'u ıskaladı. 10 cana kadar düştü. Ve burada Nisay backside'dan açılarak bir sonraki kill alarak 11. skoru takımına yazdırmayı başarıyor. Bronzlar harbi ikinci yarı hiç beklemediğim kadar iyi oynadılar.
Yine A main'den bir kişi düşürmeyi başardı. İkinciyi de düşürdü. Çok güzel bir başlangıç oldu bu. Bombayı hızlı kurarsa bu roundu alabilir diye düşünüyorum. Teleportuna yakın zaten şu an City gidip deneyebilir aslında. Ben olsam yapardım mesela. Çok güzel kill. Vandal oynaması aslında mantıklı. Ve son <laughs> kill'i de düşürerek bu sefer çok agresif oynadı ve 8. roundda kazanmayı başardı. 8-11'lik bir skor var. Maçı çevirme ihtimali halen daha çok yüksek. Çok güzel bir kill geldi. Of, o ne ya? O ne oğlum?
Ostras, pero ¿cómo me voy a esperar que hayan tres tíos ahí?
Çok zor. Buradan çevirmesi artık çok zor. 13-9, 13-10'luk bir skor bile güzel bir skor olur diye düşünüyorum.
He sacado la ulti siquiera. Ya van a rodar para acá. O sea, esto lo tengo que dejar ya aquí.
Ya ne yapıyorsun?
Geri dönebilir ama. Geri dönebilir, ben dönmeyeceğim, azıcık bekleyeceğim. Bağırmayın oğlum, adam önüme çıkarsa korkarım, sıçrarım etrafa. Al işte al. Dedim oldu 2 saniyede ya.
Ahora. <laughs> En el momento que me llevo una bala ya GL.
Defenders win.
<laughs> Que va, chicos. Es imposible, es imposible.
Ve maalesef ki burada HORCUS 13. rounda vererek maçı kaybediyor ve güzel bir maçtı. Vallahi eğlenceliydi. İzlemesi eğlenceliydi.
Es imposible.
Okay bro. I think you played very well.
Wait, what?
That was very very enjoyable video. So you did very good things in defense, in attack. So even if you don't win, I think it's okay. There is very good esports players who lose in the event as in this challenge as well. So that's okay.
It's fine, it's fine. I hope the people enjoy the video. That's the important thing. And as a challenge with <laughs> Chamber, it's so difficult to do this challenge. But anyway, that bronze played pretty good. So congratulations to them. They hit very good bullets. They played so good. So congratulations to the bronze.
Yeah, exactly. Like I said, you know, very good esport players like Alfajer. There is Wood, who's playing Heretics, who's playing in Fnatic. They come to these videos with me for this challenge. They was playing Reyna and they lose as well.
Uh-huh.
So it's very hard challenge.
Oh, it's so hard to win.
I want to say that. Yeah, it's very hard challenge.
Yeah.
But the main thing is not to win.
It's fine. Yeah.
It was the making a good video, making a good things, and I think we did it. I think it was good.
The good thing is the people to enjoy the video, and I hope they do. So everyone press the thumb ups and congratulations to the bronze.
And I hope they like it.
Yeah, I think so. Thank you very much to join us.
Thank you so much as well.
Thank you. Nice to meet you. Have a nice day. I'm gonna send you the videos as well, so you can use them as well.
Nice to meet you. Okay.
Thank you very much.
Thank you so much and seni seviyorum Turkish community.
Have a good day. Maybe we can
<laughs>
<laughs> Thank you, thank you.